Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Febieyyi âlâi rabbikuma tukezziban. Sadakallahul azim. O halde Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz? Bizleri yoktan var eden Cenab-ı Hak Celle Celaluhu yine Kur'an-ı Kerim'inde Bismillahirrahmanirrahim. Huvellezî halaka lekum mâ fil ardı cemî'a. Sadakallahul azim. Bakara suresi yirmi dokuzuncu ayette Allah yerde ne varsa hepsini sizin için yarattı buyuruyor. Şunu bilelim ki yerde ve gökte ne varsa kainatın sahibi Cenab-ı Hak Celle Celaluhu halifem dediği siz insanlara, halifem dediği biz insanlara lütfettiğini anlıyoruz, öyle biliyoruz. Ve yerin içinde ve dışındaki her bir şeyin bize hizmet için varlığını Cenab-ı Hak Celle Celaluhu sayamayacağım kadar ayette ifade eder. Bundan kavuştuğumuz nimetlerden dolayı Allah'a ne kadar hamd etsek, şükretsek azdır. Namazda okumuş olduğumuz Fatiha'da bile ilk söze öyle başlar, bir dua nitelikli aynı zamanda bir mesajdır. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Hamd olsun. Yani övgü, methiyeler, alemlerin sahibi olan, alemleri terbiye eden, alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir diyerek hamd etmek, şükrünü e, ifade etmek mecburiyeti vardır. Demek ki kavuştuğumuz nimetlerden dolayı bir şey söylememiz icap ediyor. Bir şey söylememiz lazım. Biz buna hamd, bir başka ifadeye göre şükür diyoruz. Mevla Teala Celle Celaluhu bizim için var ettiklerini yine Kur'an-ı Kerim'inde ayetlerde ifade ederken öyle diyor yine, belki çoğunuzun ezberinde Yasin suresi buna en güzel örneklerdendir. Bismillahirrahmanirrahim. لِيَأْكُلُوا مِنْ ثَمَرِهِ وَمَا عَمِلَتْهُ اَيْدِيهِمْ اَفَلَا يَشْكُرُونَ. Sadakallahul azim. Meyvelerden yesinler diye biz orada hurmalıklar, pınarlar fışkırttık. Bunları onların elleriyle yapmış değillerdir. Hala şükretmeyecekler mi diyor Cenab-ı Hak. Demek ki biz bize lütfedilen nimetlerin arasında Allahu Teala birkaç tanesini dikkatimize çekmek için sunmuş. Hurmalıklar işte malum ve üzüm bağlarının aynı zamanda suların, pınarların fışkırdığını ve bunu bunu insanlığa hizmet için sunduğunu Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'inde gösteriyor. Fakat aynı zamanda bizden bir şey daha istiyor. Şükretmeyecekler mi? Şükretmeyecekler mi?
Demek ki kavuştuğumuz nimetlerden dolayı bir şey yapmamız icap ediyor. Yine bunu Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak Celle Celaluhu ayetinde yine öyle istiyor. Yine sizin bildiğiniz Mülk suresinde şöyle diyor: Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvellezî enşe'ekum ve ceale lekumus sem'a vel ebsâra vel ef'ide kalîlen mâ teşkurûn. Sadakallahul azîm. De ki sizi yaradan, size işitme duygusu, gözler ve kalpler veren odur. Ne az şükrediyorsunuz. Ne az şükrediyorsunuz diyor Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'inde. Allahu Teala Celle Celaluhu'nun görme özelliği, konuşma özelliği ve kalp güzelliğini vermesini şöyle izah ederler. Ee, konuşma ile alakalı insanlığı, Allahu Teala'nın var etmiş olduğu insanlığı dilinizle rahatsız etmeyecek, insanları dille rahatsız etmeyecek ve o dille sadece hayrı konuşacaksınız. Aynı zamanda görme duygusuyla alakalı kusur görmeme gibi bir özelliğe sahip olacaksınız zira kusur gören bir insanın kusuru da görülür. Aynı zamanda yine kalple alakalı hususu da Cenab-ı Hak bizlere bildirir ve ne az şükrediyorsunuz sözünü yine oradan e, görmüş oluyoruz. Allahu Teala'yı şükretmenin durumunu e, bildirirken Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'inde yine şükrederseniz artırırım buyuruyor. Demek ki şükür etmek, şükür etmek ziyadeleşmeyi peşi sıra getiriyor. Allahu Teala e, lütfediyor yani. Pekala nasıl olacak? Ben e, kavuştuğum nimetlerle alakalı şükretmem icap ediyor. Nasıl yapmam lazım? Malumunuz Allahu Teala'nın kavuştuğumuz nimetleri artırmasını ise birkaç madde ile özetlemişler. İşte bu maddelerden bir tanesi zenginlik. Şükrederseniz eğer, şükrederseniz eğer Allahu Teala maddi zenginliklerle birlikte sizlere lütfeder. İki, şükretmenin karşılığı duanıza, yaptığınız yalvarışınıza, yakarışınıza icabetle Cenab-ı Hakk'ın onu onaylaması, kabul etmesi şeklinde şükrün karşılığını bulmuş olursunuz. Bu yetmez. Bazen öyle olur. Allahu Teala'ya şükretmenizin bedelini Cenab-ı Hak sizin sizin tevbelerinizi kabul etmek ve sizi bağışlamak şekliyle cereyan eder. Demek ki şükrün karşılığını görmek mümkün. Bir, Allah sizi zenginleştirir, rızkı bol bol verir, size yürü der. İki, Allahu Teala Celle Celaluhu yalvarmanızı, duanızı kabul eder. Şükrünüz karşılığını bulmuş olur. Veya Cenab-ı Hak sizi bağışlar. Her birimizin hatası var, yanlışı var, günahı var. Hatta diyor ki ben günahsızım diyen insan eğer böyle diyorsa günah işlemiş demektir. Hatasız kul olmaz. Her birimizin hatası var. Her birimizin yanlışı var. Kimin az, kiminin çok. Ama hatasız kul yok. Allahu Teala Celle Celaluhu bizi böyle yaratmış. Yani insanoğlunun varlığı böyle. İnsan beşer, durmaz şaşar. Hata işler üçer beşer. Düz yolda yürürken ayağını sürçer düşer sözü ne kadar da yerinde bir sözdür. Demek ki hatamız var. Hatamızla beraber o hatadan dönebilme özelliğini de Cenab-ı Hak bize vermiş. İşte şükredebilmenin karşılığından bir tanesi Allahu Teala Celle Celaluhu bağışladım seni, affettim seni demesi de bir şükrün karşılığıdır. Hele ki öyle değerlendirin, dünyada nefesinizi tüketmişsiniz. Artık ahirette hesaplaşmanın olacağı bir zamanda şükrünüze karşılık Cenab-ı Hakk'ın size hadi bağışladım sizi demesi dünya ne ki en büyük servetlerden birine kavuşmuşsunuz demektir. Ve yine hatalarımızdan tevbe ederiz. Tevbemizin kabul edilmesini de dileriz Cenab-ı Hak'tan. Tevbenizin kabulü demek yine yaptıklarınıza süngerin çekilmesi demektir. Silinmesi demektir. Kim istemez hatalarının silinmesini? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da öyle diyor. Ben günde yüz defa tevbe ederim. Demek ki hatalar olabiliyor, insanlar yanlış yapabiliyorlar. Bu yanlışlarından da özür dilerler makamdan, yüce makamdan. Cenab-ı Hak da şükrünüzün karşılığı olarak sizin tevbenizi kabul etmesi de müthiş nimetlerin içerisindedir. Mevla inşallah bu nimetlere mazhar olanlardan eylesin inşallah her birimizi. Bundandır hani biz bazen ibadete de yansıtırız bunu. Bir insan şükrünü eda edebilmek için kavuştuğu nimetlerden, kavuştuğu nimetlerden şükre ulaştığı ve karşılığını verebilmesi için secdeye kapanır. Bütün kitaplarımızda yazar. Şükür secdesi deriz, öyle adlandırmışızdır. Hatta bazen bunu biraz daha ziyadeleştirir, namaza çevirir. Kavuştuğum bu nimetten dolayı bir namaz kılmam icap eder der. Adına da şükür namazı. Hele bazen o şükrünü ifa etmek için e, öyle der. Bir de kurban keseyim, Bir de kurban keseyim ki teşekkürümü sunayım Allah'a kavuştuğum nimetten dolayı der ve öyle düşünür. Bunun adına da şükür kurbanı deriz. Yani teşekkürün bedelleridir bunlar. Fakat teşekkürü gerçekleştirirken elbette ki şükrümüzü yani ifa ederken yapmamız gereken şeyler de vardır. Biliyorsunuz insan teşekkürünü biraz önce ayette de gördük. Kalple, dille ve organlarıyla gerçekleştirir. Kalple olan şükür bütün yaratılanlara karşı, Allahu Teala'nın yarattıklarına karşı iyi niyetli düşünmek kalbin şükrüdür. Dilin şükrü Allah'a nimet verdiğinden dolayı onun lütfunu görmek ve bu nimetlerin ondan geldiğini bilerek dille itiraf etmektir. Demek ki diliyle söylemek, işte hamd buraya giriyor. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Diliyle şükrün, iyiliğin, nimetin geldiği yerin farkında olarak bir şeyler söylemesi kulun dille ikrar etmesi, bu da dilin şükrüdür. Organların şükrüne gelince Allahu Teala Celle Celaluhu'nun vermiş olduğu bütün uzuvlarını yine Yaradan'ın emri doğrultusunda ona ibadetle geçiren, onun emrini yerine getiren bir insan Allahu Teala'ya şükretmiş demektir uzuvlarıyla. Bunu sizler yapıyorsunuz zaten. Bir insanın orucunu tutması şükrünün ifadesidir. Namazını kılması organlarıyla alakalı yine şükrünün ifasıdır. Gören gözüyle, işiten kulağıyla, alan tadıyla, lisanıyla, sayın yukarıdan aşağı. Bunlarla alakalı bütün uzuvlarını hak yolda bir insanın hak yolda göndermesi, çaba sarf etmesi uzuvlarının şükrüdür. Haramdan kaçınması keza öyledir. Bunların karşılığını da Cenab-ı Hak bol bol ikram edecektir. Yarın dünyada olduğu gibi yarın ahirette de Cenab-ı Hak Kur'an'da öyle diyor. Allah verecek, kulu memnun olacaktır. Belki en büyük kurtuluş şükrün oralara tehiriyle birlikte Cenab-ı Hakk'ın böyle bir nimeti, hadi kulum bağışladım seni, gir cennetime demesi an meselesidir. Öyle diyor Kur'an-ı Kerim'de ayette. Bismillahirrahmanirrahim. Fedhuli fi ibadi vedhuli cenneti. Sadakallahu azim. Demek ki Cenab-ı Hakk'ın davetidir aynı zamanda. Şunu da bilesiniz ki şükrün karşılığında cennete girecek olan insanlara da yine Cenab-ı Hak Onlara da lütfundan ikram edecek ve onların cennetteki durumunu izahen Yunus suresi onuncu ayeti kerimede Cenab-ı Hak Celle Celaluhu orada onların duası sen bütün noksan sıfatlardan uzaksın Allah'ım, karşılıklı iyi dilekleriyle selam şeklinde olacaktır. Duaları ise onların, şükür erbabının duaları, alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun diyerek son bulacaktır. Enilhamdülillahi Rabbil alemin diyecekler. Demek ki selamla huzuru bulacaklar, selamete de ermiş olacaklardır. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'inde hani biraz önce de bahsettim ya, aslında şükreden kendisi için şükretmiş, nankörlük yapan, nimeti reddeden de kendisi yapmıştır. Bununla alakalı ayetler de vardır. Yine Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'inde İbrahim suresinin yedinci ayetinde öyle der. Hani Rabbiniz eğer şükrederseniz size nimetimi daha çok vereceğim. Daha çok vereceğim. Nankörlük ederseniz hiç şüphesiz azabım pek şiddetlidir diye bildirmişti. Artırılır. Şükürle birlikte bir insana Allahu Teala hem bu nimetleri lütfedecek hem de Cenab-ı Hakk'ın büyüklüğündendir bu. Mevla bol bol aklımızın alamayacağı kadar da bizlere lütfedecektir. Mevla o lütfa mazhar olan şükrünü eda edebilecek kullar arasına dahil etsin her birimizi inşallah. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.